Anahtarlığımda görmüş olduğunuz bu küçük cihaz masum bir anahtarlık değil. Bu anahtarlık ile seçmiş olduğum Wi-Fi ağlarındaki bağlı olan cihazları ağdan düşürebiliyorum. Hadi gelin bu küçük canavarı daha yakından inceleyelim. İnternette oldukça yaygın videosu bulunan NETHERCAP projesini gerçekleştirdik. Bu projemiz oldukça kolay bir şekilde yapılıyor arkadaşlar ve malzemesi de oldukça az. Bir adet ESP8266 modülümüz, bir adet OLED ekranımız 0.96 inç, 4 tane şu şekilde push butonumuz var. Ve dışında da istediğiniz gibi bir kap basabilirsiniz. Ben daha böyle çirkin ve tehlikeli gözükmesi için 3D kalemle yaptım. İsterseniz pil ekleyerek tamamıyla taşınabilir bir şekilde bir anahtarlık yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin cihazımıza güç verelim ve özelliklerine biraz değinelim. Cihazımıza güç verdiğimiz gibi cihazımız açılıyor arkadaşlar. Burada bir menüsü var. Menümüzde ilk olarak saldırı yapmak istediğimiz ağı seçeceğimiz bir yer geliyor. Sonrasında şu şekilde aşağı yukarı tuşlarıyla yapmak istediğimiz şeyleri buradan seçebiliyoruz. Burada DDoS saldırımız var arkadaşlar. Özel DDoS saldırıları, genel DDoS saldırıları, doğrudan DDoS saldırılarımız var. Burada Evil Twin kötü ikiz saldırımız var arkadaşlar. Burada sahte ağlar oluşturma saldırımız var ve burada da kendisini bir Wi-Fi noktası gibi göstererek arayüzüne eriştiğimiz bir özellik kısmı var arkadaşlar. Burada DDoS saldırısı ne diyecekseniz arkadaşlar, burada seçmiş olduğunuz bir ağa bağlı olan 2.4 GHz olması önemli. Bunun tabi 5 GHz gibi bantlarda çalışan ağlara da etki eden bir versiyonunu yapacağız. 2.4 GHz'de çalışan Wi-Fi ağlarına burada saldırı yaparak bağlı olan cihazları o ağdan düşürebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir Evil Twin var. Burada da seçmiş olduğunuz ağın aynı SSID yani ismini kullanarak aynı ağdan bir tane daha üretiyor şifresiz bir şekilde. Ve o ağa bağlanıp şifre istiyor. Siz de bu benim kendi ağım, şifremi tekrar gireyim deyip şifrenizi girdiğinizde aslında karşı tarafa şifrenizi vermiş oluyorsunuz. Burada sahte ağlar var. Burada bir sürü sahte ağ üreterek diğer ağları baskılıyor. Burada dediğim gibi bir kendi arayüzü var. HTML'ler oluşturup farklı siteler oluşturup hani karşı kullanıcıya açabileceğiniz bir arayüzü var kendisinin. Bunları yaparsanız inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda inceleyeceğiz. Ve burada da bir restartımız var arkadaşlar. Oldukça küçük, bir o kadar da tehlikeli bu arkadaşın ismi NETHERCAP arkadaşlar. GitHub'da açık bir kaynaklı bir proje. Oradan inceleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda kısaca yapımından sizlere bahsedeceğim. Bu ve bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız hoşunuza gittiyse like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.